Ben olmazsa oturup konuşurum. Şimdi yüz yetmiş sekiz bin lira parayı se- şey mi verdiler? E, tazminat maaş şeyden dört sene.
Tazminat olarak dört senelik çalıştı. Kaza yaşadı. bir Ağustos'ta e, süpürge aracı üzerine devrildi ve o anda orada vefat ettiğini söylüyorlar. Dediğim gibi yani evdeydim. O an duydum. Dediğim gibi dünyam o an zaten yıkıldı. Bilmiyorum ne yapacağım. Şaşırmış durumdayım. Üç tane kızımın hakkını aramak istiyorum. Ağustos'un birinde ortancı kızımın doğum günüydü o gün, eşimin vefat ettiği gün. Hem ortancı kızımın da doğum günüydü. Artık on, çocuk yani o doğum gününü kutlamayacak. Onun doğum günü bitti.
Olay yaklaşık dört ay önce gerçekleşti. Fakat dört aylık süre zarfında bizce ciddi olarak hiçbir hukuki adım atılmadı. Şu ana kadar böyle ihmallerle dolu bir olayda ne bir tutuklama ne bir gözaltı hiçbir şekilde mevcut değil. Olay olduktan sonra bizim araştırmalarımız neticesinde öğrendiğimiz kadarıyla bu kazaya konu araçlar belediye tarafından toplatılmış. Benzer araçlar da toplatılmış. Bizim de akıllarımıza şu soru geldi. Bu bilinen bir durumdu madem ki. Neden şimdi toplatıldı? İlla bir canın gitmesi mi, ölmesi mi gerekiyordu? Bilirkişi raporu, savcılık dosyasına gelen bilirkişi raporunda araçta emniyet kemerinin bulunmadığı, koruma demirinin bulunmadığı, bu nedenle de vefatın gerçekleştiği açık bir şekilde tespit edildi. Fakat bizim bilirkişi raporuna itirazımız olmasına rağmen savcılık aracı soruşturma aşamasında e, kuruma iade etme kararı aldı talep üzerine. Bizim buna itirazımız oldu. Soruşturma aşamasında aracın iade edilmemesi gerektiği, birçok bilirkişinin aracı inceleyebileceğine dair itirazlarımız oldu. Fakat savcılık bu itirazımızı yerinde görmedi. Araç şu an tek bir bilirkişi incelemesiyle beraber toplanmış rapor neticesinde kuruma iade edilmiş durumda. Yani dava süresinde kurum tarafından bir itiraz olsa rapora, araçta emniyet kemeri vardı şeklinde. Kuruma araç geçmiş olduğu için yeniden inceleme yaptırıldığında belki de bu eksiklik giderilmiş olacak. Kimse göz göre göre o haliyle o aracı orada bırakmaz. Dosyada ciddi eksiklikler var ve böyle önemli, bizim tabirimizce ihmal suretiyle insan öldürme dediğimiz suç kavramına giriyor bu. Fakat onlarsa taksirle ölüme sebebiyet verme, basit bir iş kazası gibi görüyorlar bu durumu. Fakat burada bizim hukukçuların gözünde ihmal suretiyle insan öldürme söz konusu burada. Bunun da ağır cezası, ağır ceza mahkemesine yargılanması gereken bir durum. Böyle önemli bir suçta şu ana kadar tutuklu yargılanma olması gerekiyordu. Kurum nezdinde gözaltına alınan, özellikle ifadeye çağrılan, tutuklamaya sevk edilen hiç kimse yok. dört ay geçti tekrar altını çizmekle. Olay tabiri caizse soğutuldu. Müvekkilimin ve çocuklarının acıları hala sıcak. Bizler bir nebze de olsa sorumluları ortaya çıkarabilmek adına bu sürecin takipçisiyiz. Olaydan sonra CİMER üzerinden idari soruşturma başlatılmasıyla ilgili şikayet sürecimiz oldu.
Fakat sistem otomatik olarak şikayetimizi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aktardığı için şikayetimiz de direkt Ankara Büyükşehir Belediyesi yani ANFA'yı bizzat e, denetleyen idari bağlı olduğu kurum tarafından yanıtlandı. Gelen cevap ise yine bizleri şok etti. Gelen cevapta idarenin yargıya intikal etmiş olan bir konuda henüz sorumluluğunun bulunmadığını, sorumluluğunun olup olmayacağının yargı araştırması bittikten sonra ortaya çıkacağını, bu hususta ise henüz bir açıklama yapamayacaklarını beyan etmeleri şeklinde hiçbir e, bizi tatmin etmeyen, bir soruşturmaya yapılıp yapılmadığını anlatmayan, soruşturmanın sonucunda ne olduğundan bahsetmeyen bir cevapla karşılaştık. Müvekkilimiz müteveffanın peyzaj işçisi olarak çalıştığı, kaza gününden önce ise kendisinin ehliyeti ve sürüş yeterliliği olmamasına rağmen idari amirleri tarafından bu aracın başına geç, şuraları süpür diye emir verilerek kendisini zorla oraya gönderildiği ve hatta kullanıma kapalı olan ASKİ tarafından da yol çalışması ya da başka bir çalışma nedeniyle kapanmış bir bölgeye gönderildiği, bu bölgede de kendisinin vefat ettiği tespit edilmiştir. Tanık beyanlarıyla da bu husus sabittir. Yani göz göre göre ölüme gönderilmiştir.